Merhaba değerli izleyenler. Şu anda peteklerim ısınmıyor arızasıyla karşı karşıyayız. Filtreyi söktüğümüzde şuradan bakın yaklaşalım. Petek parçaları yani çürümüş. Bu şekilde petek temizliğine ihtiyacı var. Şimdi petek temizliği bu durum oluşmadığı sürece gerekli bir durum değildir. Kesinlikle yaptırmanızı tavsiye etmem. Fakat böyle bir tesisatta şu herhangi bir adet parça, küçücük gördüğünüz şu çürümüş metal parçaları pompanın içerisine gittiği anda pompayı bozar. Başta pompa olmak üzere işte tamir takımı, step motor, arkasından plakalı eşanjör tıkanıklığı, pompanın arızası, genleşme tankının delinmesi ve cihazın çöp olmasına sebep olur. Elimizden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyoruz. Fakat bu kombi bakımı sırasında bu filtrenin sökülüp bir bakılması gerekiyor. Tesisat ne durumda diye bir kontrol edilmesi gerekiyor. Evet, şu an ben açtım hattı. Geçici olarak kapatacağım. Müsait bir vakitte de petek temizliğini en az 3 aşamalı olarak, yani ön durulama, kimyasal yıkama, ardından da son durulama, sonra da koruyucu kimyasal olarak güzel bir şekilde gerçekleştireceğiz inşallah. Bir de bu işler böyle uygun fiyatlı değildir. Kullandığımız kimyasallar 1000-1500 lira arasında olduğu için yaklaşık olarak şu an için söylüyorum 4-5 bin lira gibi bir fiyatlar çıkar. 6 bin lira da çıkabilir. Bakın burada anlamanız gereken olay şudur. Petek temizliğinde eğer yüksek fiyat söylüyorlarsa bilin ki düzgün yapıyorlardır. 1000 liraya, 1500 liraya kesinlikle petek temizliği olması mümkün değil. Yani burada 3 saat anahtar sallayıp 500 lira, 1000 liraya kimse gelmez arkadaşlar ki kullanılan kimyasal o kadar. O yüzden sağlam bir para ödemeniz gerekiyor böyle çürük durumlarında. Ha derseniz ki petek temizliği yaptırmayalım, ne yapalım? Petekleri yenileyebilirsiniz arkadaşlar. Ama yine de tesisatın yıkanması gerekiyor. Kombi arızalansa da, kombiyi değiştirseniz de bu tesisat yıkanmadığı sürece kombiniz yine aynı şekilde gelecektir. İyi günler dilerim.